Merhaba, ben Sera, Muazzez Abacı'nın torunu. Hepinize anneanneme olan sevginiz için teşekkür ederim. Çocukken bu sevgiyi biliyordum ama bu kadar çok sevildiğinden haberim yoktu. Anneannem sebebiyle ben de Türkiye'yi, Türk olmayı ve Atatürk'ü çok sevdim. O Türkiye'nin büyük sanatçısı, benim de canım anneannem. Bana her akşam meyve tabağı yapar. Çorap giymemi söyler. Birlikte annem yeter deyinceye kadar alışveriş yapardık. Arkadaşlarımla yakında ilgilenirdi. Hatta onların da anneannesiydi. Maçlarımıza gelir, bize yemekler yapar, sevinçlerimize ortak olurdu. O yalnızca Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde çok sevildi. Muazzez Abacı anneannelerin en iyisi, en güzeliydi. Güzeliydi. Türkiye'de ismi hep dillerde, müziği ve sesi hep kulaklarda olacak, bu biliyorum. Canım anneannem, seni ben çok seviyorum. Ve çok özleyeceğim. Teşekkür ederim.